Ahmetciğim merhaba.
Merhaba abicim.
Elini vicdanına koy. Trabzonlu bir vatandaş, Trabzonspor'u tutan bir vatandaş olarak, yandaş olarak değil, spor, centilmen bir yorumcu olarak Trabzon Beşiktaş maçını e, kendince yorumlar mısın?
Evet. Vallahi şimdi Trabzonspor Beşiktaş maçını değerlendirecek olursak, şimdi Trabzonspor eee, kan değişimine gitti.
Böyle yap.
Kan değişimi, teknik adamı değişti Trabzonspor'un.
Bana bak.
Abdullah Avcı'yı gönderdik. Yerine Şenol Güneş'i getirdik. Yani Sayın Abdullah Avcı teknik adamımız. Onu da seviyoruz. Gelen Şenol Güneş'imizi de seviyoruz. Kan değişikliği her zaman takımı bir havaya sokar. Yani ilk maçlar her zaman iyi geçer kan değişimiyle. Ee, şimdi Beşiktaş rakibimiz. Beşiktaş da iyi takım. Şimdi Beşiktaş da iyi takım. Ee, maç ortada. Ortada. Ama Beşiktaş daha iyi top oynuyor ama şimdi Şenol Güneş geldi. Kan değişimi her zaman iyidir. Ee, saha avantajı, taraftar avantajı. Trabzon bence maç ortada diyorum ama Trabzonspor bence ilk galibiyetini alacak Beşiktaş maçını.
Sonuç ne olur sonuç?
Sonuç iki bir Trabzon alır diyorum.
Ya iki bir Trabzon alır diyorsun da e, biraz evvel, iki saat kadar evvel burada Beşiktaşlı bir arkadaşla, Beşiktaş taraftarı bir arkadaşla yapmış olduğum röportajda Galatasaray'ı beş sıfır nasıl yendiysek Trabzon'da yatağında yuvasında yeneceğiz dedi. Bir saniye sözümü bitireyim, sözümü bitireyim.
Abicim tamam, evet.
Arkadaş da güzel bir yorumcu bir arkadaş. Zaten izlersin videosunu. Ee, yalnız şu var. Ee, Trabzon taraftarı, İzmir Karşıyaka taraftarı, e, Bursa Timsah taraftarı gibi çok hırçın. Karşı taraftarın taraftarına hiç misafirperver, hiç spor centilmenliğine yakışmayan hareketlerde bulunuyor. Ee, bu taraftarın durumu ne olacak? Bu çok önemli.
Bak abi, Trabzon nasıl bir şehir sana anlatayım mı?
Maçın skoru kadar önemli. Evet.
Bak o İzmir, Bursa onlar hikaye, onları karıştırma Trabzon'la. İzmir zaten İzmir ne? Ben İzmir'i kale bile almıyorum. Hadi Bursa neyse, Bursa'nın taraftarı iyidir. Hani Trabzon'la bir şeyi var Bursa taraftarı. Ama İzmir'i boş ver. İzmir hikaye.
Hocam şimdi Trabzon taraftarı gelecek olan misafir taraftarları niye böyle kötü davranıyor? Bak sık.
Yok, kötü davranmaz. Bak Ankara Gücü geldi geçen.
La oğlum yani.
Ne güzel dolaştılar. Hiçbir şey olmuyor. Yeri geldiğinde Fenerbahçe'ye de derbi bir şey olmaz.
Şimdi bu derbi maç.
Beşiktaş'ta bizim aramız kötü değil ki. Geliyorlar mesela Trabzonlu gençlerle oturuyorlar beraber. Gidiyorlar Trabzon'da döner yiyorlar. Trabzon döneri yiyorlar. Bir şey olmuyor Trabzonlu gençlerle.
Maçın sonucu
Fenerbahçe olsa sakat ama Beşiktaş'ta bir şey yok.
maçın sonucu ne olacak diyorsun?
Ben iki bir Trabzon'un alacağını düşünüyorum.
Trabzon'dan kim atar ikiyi?
Vallahi ben şu an duyum aldım bugün. O bir tane Simon Banza var. Onu aldık zaten.
Evet.
Ee, Onuachu'yla da anlaştık diye duyum geldi bana. Onuachu sahaya çıkacak. Kafayı vuracak
Diyorsun.
diyorum. Trabzon'un da her zaman diyorum ki bak Trabzonspor sana söylüyorum Servet abi. Trabzon nasıl bir şehir biliyor musun? Trabzon şehri için iki şey çok önemlidir. İki şey bak. Ekmeğini denizden çıkarırlar balık. Tamam mı? Bir de Trabzonspor'u vardır. Başka bir şey yoktur Trabzon'un.
Bir de Trabzon, e, Trabzon inadı var. Ben de Rizeli ile evliyim.
Aynen inadı.
Karadeniz inadı var biraz.
Trabzon'da umut bittiği zaman inat başlar. Bu kadar basit yani.
Şimdi e, Beşiktaş'ın kadrosu da çok kuvvetli biliyorsun.
Ya kuvvetli ama Trabzon kan değişimine gitti. Şenol Güneş bence ilk galibiyetini alacak diye düşünüyorum.
Umuyorsun, bekliyorsun.
Tabii bekliyorum.
Peki, teşekkür ediyoruz.
Sağ ol abi.
Yayınlayacağız.